Korona günlerinde evde yapabileceğimiz egzersizlerden kısaca bahsetmek istiyorum. Özellikle 65 yaş üstü hasta grubumuz evde bu dönemde karantinada kalıyor ve bunun kas iskelet sisteminde değişik sonuçlarına maruz kalıyorlar. Önerdiğimiz şey evde de aktif kalalım, evde de egzersiz yapalım. Mutlaka bu konuyu ihmal etmeyelim. Neler yapabiliriz? Kardiyak egzersizler yapabiliriz. Bunu günde 3 dakika yürüyüşle başlatıp her hafta %10 kadar bu egzersiz süresini arttırabiliriz. İkincisi kuvvetlendirme egzersizleri yapabiliriz. Bunun için de belirli başlı ağırlıklar kullanabiliriz. Ağırlıkların ne kadar olacağını ise şöyle tarif edebilirim. Eğer aldığınız ağırlığı biz 8 kez arda arda kaldıramıyorsak bu ağırlık sizin için fazladır. 15 kere de çok kolay kaldırıyorsanız bu da sizin için hafiftir. Bunun ortasında bir egzersiz için ağırlık bulmamız gerekiyor. Üçüncü olarak da denge egzersizlerini mutlaka eklememiz gerekiyor. Düşmelere karşı korunmada en etkili yöntemlerden birisi de denge egzersizleridir. Mutlaka evde egzersizlerimizi yapalım. Bunları haftada en az 5 gün yapalım ve aktif kalalım.